Beyaz adam anası dünyaya ve kardeşi gökyüzüne sanki satın alınabilen veya yağma edilebilen bir mal gibi koyunlara ve parlak boncuklara davrandığı gibi davranır. Onun bu iştahı ve hırsı bir gün dünyayı yiyip bitirecek ve geriye sadece çorak bir çöl bırakacaktır. Yatağına pislik yığmaya devam et. Yatağına pislik yığmaya devam et. Bir gece kendi pisliğinde boğulacaksın. Bir gece kendi pisliğinde boğulacaksın. Bizim çocuklarımıza öğrettiğimizi siz de kendi çocuklarınıza öğretin. Dünya anamızdır. Dünyaya ne kötülük olursa oğullarına da aynı kötülük olur. Eğer insanlar yere tükürürlerse kendi yüzlerine tükürürler. Biz bunları biliyoruz. Dünya insanlara ait değildir. İnsanlar dünyaya aittir. Bütün her şey aileyi bağlayan kan bağı gibi birbirine bağlıdır. Son balık tüketildiğinde beyaz adam paranın yenmeyen bir şey olduğunu öğrenecektir. Saygılarımla.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.